Sivasspor kariyerimizin ilk videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün harika bir videoda karşınızdayım. Evet, yarın başlayacağız. Şu anda bir gün 2 saat 33 dakika 40 saniyemiz var. Bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. O zaman hiç vakit etmeden hemen başlayalım. Şu anda 3.6 milyonumuz var. Ali Okumuş'u satmıştım bu arada. Transfer listesinden ayrıldı. 4.8 milyonumuz var. Bakalım 4.8 milyona hangi oyuncular var, ona göre bir oyuncu alalım arkadaşlar. Mevkimiz tabii ki orta saha. Tabii ki orta saha olmazsa olması. Evet, bakalım hangi oyuncuyu transfer edeceğiz. Evet arkadaşlar, 72'lik oyuncular var. Bakın burada. Bak, Monza 71'lik Barilla var. Antonino Barilla. Şimdi defansif mi alsak? Ofansif mi alsak? Ofansif derken yani orta saha mı alsak arkadaşlar? Tamam, ben o zaman Barilla'yı transfer ediyorum. Çok iyi bir oyuncu. Belki en çok konuşulan transferlerden bir tanesi. Evet. Şimdi ben burada kimleri transfer ettim? Hemen şöyle bir Barilla'yı hemen bir numaramızı 10 numara girdirelim. 10 numarayı olmazsa olması. Evet. Kuadi'yi transfer ettim. Mauricio Isla'yı transfer ettim. Foster'ı transfer ettim. Barilla'yı biraz önce transfer ettik. Toplam kaç oluyor? 1 2 3 4 tane transfer yapmış oluyoruz. 67 67 Bütçemizle kadro değerinde. Saat kaç? 12.46. Daha 17 çünkü maçımız var. Erzurumspor maçıyla. Hemen şöyle bir kendi arkadaşlarımın bir takımına bakalım. Menajer listesinden ilk kim varmış? İlk Fatih 35 GG. Fenerbahçe yani. Bakalım kimler var? 4 tane bakacağız sadece. Bakalım Fatih 35 GG bakalım neler yapmış. Evet, Messi'yi getirmiş. Sadio Mane'yi getirmiş. Lewandowski'yi getirmiş. Vedat Muriç getirmiş. Bu müthiş bir transfer ediliş. Kaleci Navas'ı getirmiş ve bu kim? Reke James sağ bek getirmiş arkadaşlar. 141 bütçesiyle kadroda ikinci sırada yer alıyor. Sonrakine bakalım. Diğer menajerde kim ikinci sırada? Fatih Benarda. O da Başakşehir'i seçmiş oluyor arkadaşlar. Akşam belki bu tarz videoda Fenerbahçe kariyerimizde Erzurumspor'un videosunu mutlaka çekeriz inşallah. Bakalım bu videoya eğer güzel bir beğenimiz, abonelerimizi yağdırırsak çok iyi olur. Evet. Arda kardeşimiz 126 bütçesiyle çok iyi gidiyor. Şöyle bir bakalım. Kim getirmiş? Kyle Larin'i getirmiş. Kevin Nkoudou'yu getirmiş. Arda Turan'ı getirmiş. Ricardo Quaresma'yı getirmiş. Daha sonra Oxlade Chamberlain getirmiş. Daha sonra Max'le ve Trent Alexander-Arnold'u getirmiş. Kaleci Remiro ile Fabri'yi getirmiş. Eski Beşiktaşlı oyuncu. Kaç oldu arkadaşlar? 2. Evet. Sonrakinde Efe 0.35. O da benim çok sevdiğim arkadaşımdır. Kadroları çok iyidir. Biz ara sıra çok konuşuyoruz yani şeyde. Mesajlar kısmında. Umarım sağ salim güzel galibiyetlerle gitsin inşallah. Salah'ı getirmiş. Neymar'ı getirmiş. Bu güzel bir transfer. Açıkçası yani muhteşem bir transfer olmuş demektir.
Daha sonra kimi getirmiş? Hernandez'i getirmiş. Theo Hernandez. 85'lik sol beki getirmiş. Baya bir güzel transfer olmuş. Muslera hala 86'lık. Evet, Efe arkadaşımı çok çok tebrik ediyorum. Son olarak ise kim var? Son olarak ise 35 İsmail 29 29. O da en aşağılarda arkadaşlar. Evet. Evet, İsmail arkadaşımız Ronaldo'yu, Inaki Williams'ı 81'lik forvet. Yani çok iyi gidiyor. Ramsey'i, Stepan Nenko'yu, daha sonra Simon Kjaer'i, Balbuena'yı, Danny Royce'u, bu tarz oyuncuları getirmiş arkadaşlar 104 milyon bütçesiyle. Evet, diğerlerine de ne zaman bakacağız? Belki akşamdan maçtan sonra bakarız arkadaşlar. Bu tarz videoları izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yarın bu sezona başlıyoruz. İlk hafta MK Ankaragücü'yle oynayacağız. Bakalım bu MK Ankaragücü kolay bir takımla oynayabilecek miyiz ve bu rahatlıkla galibiyeti alabilecek miyiz? Onu şu anda yarın belirleyecek. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki programda sizlerle birlikte olmakla dileğiyle diyorum. Hepinize Allah'a emanet olun diyorum ve hoşça kalınız. Bay bay.